Kilometers, take
Cukulat Kısırkaya'ya gidiyor. Cukulat Kısırkaya arkadaşlarını almaya gidiyor oradan. Cukulat's going to the famous, the biggest shelter in Istanbul, Kısırkaya shelter. He wants to go get one of his friends over there from Kısırkaya shelter. Cukulat şimdi İstanbul'un büyük barınağı Kısırkaya'ya gidiyor. Bir arkadaşını oraya götürmüşler lan dedi, ben gideceğim onu alacağım dedi. Gidiyor vallahi şimdi kafaya koymuş. Cukulat Kısırkaya mı yolculuk Cukulat?
Aşkımın hatırına, sevaptan günaha, içimden geleni dilimden günah. Kendimden geçip de bin bir günah, sen istedin de ben girmedim mi?
Çukulat'ın yolculuk bugün Kısırkaya'ya. Ha Cukulat? Go go Kısırkaya. Kısırkaya.
Hangimiz vefasız, hangimiz hayırsız?